Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yarışma yapıyoruz.
Hadi arkanıza dönün.
Muhammed Bey. Muhammed Bey üç tane şey etti. Dur ben söyleyeyim.
Karıştır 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 şunları. Birisi su, birisi sirke, birisi reçel su. Kazanan iyi bir şey kazanacak. Hadi.
Bekle.
Hadi.
Tamam bat.
Gözünüz kapalı alın birini.
Bu, ben bunu ettim. Ben bunu ettim.
Birisi, birisini alın.
Aç.
Bir,
Birisini alın.
Ben bunu ettim.
Al birisini.
birini al. Birini al. Yusuf, Meryem. Meryem onu sen al. Al, al. Kaçıyor. Kaçıyor hocam. Yarısı içmek zorundasınız.
Ya ya da.
Kazandım.
Tümünü değil.
Daya kazandım.
İç Yusuf. Bir gıdım iç. Bir gıdım iç.
Oy.
He. Yusuf içti. Suyu, suyu içti.
Yusuf.
Ay. Kaybeden.
Ben,
Yusuf.
Ön, önüne bastırıyorum.
ben kazandım. Ben kazandım bu.
Kazanan da bu.
Yusuf'a sirkeli su geldi.
Evet ben de kazandım.
Sirkeli miydi?
Sirkeliydi.
Bak bu sirkeli. Bunda da reçel vardı.
Yeter.
Başladı.
Evet, ikinci maç. Hakan. Sen üstüne kapatıyorsun.
Bir de karıştırıyorum.
Karıştırıyorsun. Hadi arkanızı dönün. Arkanı dön Atilla.
Ben karıştırırım Hakan dur.
Dön.
Arkanı dön.
Karıştır karıştır. İyice.
Ben
Oo abi. Abi bak.
Ver lan.
Dur oğlum dur.
Ver. Alperen uçağını buldum.
Eyvallah.
Al.
Hadi durun bir saniye. Dur dur yeter.
Al. Ver lan şunu.
Kapa kapa.
Arkanıza bakmayın.
Bakarsan zaten.
Kapa kapa kapa.
Wow. Çek çek. Çek.
Dur. Birazcık daha kağıt var getir.
Aa, hadi.
Hadi.
Tamam dön lan önün.
Dönün.
Alın.
Hem.
Bana.
Ben buradakine.
Ben bunu. Ben de.
Aa, hadi bakayım.
Aha.
Açın üstünü.
Ra ra.
Ama bana ne? Ben
Vallahi.
Muhammed'e sirkeli.
İnsaf vallahi.
Yusuf'a reçelli.
Ben hoy dedim.
Em yine kaybettim ya.
Hoy. Hoy. Hoy ettim ben. Hoy. Hoy ettim ben.
Yine suyu Atilla'ya.
Ha?
Ben kazandım.
Muhammed'e sirke.
Yok içmeyeceğim ben.
Ee, bir yudum. Bir yudum.
Bekle, bekle.
Bir yudum.
Ben de
Kötüymüş lan.
<laughs>
ben, abi ben kazandım bir de. Hey bana bak.
Ya, ben yarışma bitti. Çok kötü. Ben kaybettim.
Evet ben kazandım.
Son.